Stefan Kuntz gitti, Vincenzo Montella geldi. Ermenistan ve Japonya maçlarının ardından sarsılan A Milli Takım Euro 2024 serüvenine yeni bir teknik direktörle devam edecek. 2 sene önce büyük umutlarla Ay Yıldızlıların başına geçen Kuntz, FIFA sıralamasında alt sıralarda yer alan rakiplere karşı alınan sonuçlar ve kadro tercihleri yüzünden eleştirildi. Görevine son verilmesinin nedeni ise bu eleştiriler değildi. 4-2'lik Japonya mağlubiyetinin ardından oyuncuları hedef alan Alman çalıştırıcı köprüleri attı.
Oyuncuların milli takım için %100 performanslarını sahada göstermesi gerekiyor. Canımı en çok acıtan şey oyuncuların bunu yapmamaları. Yanıt sahada verilir, maç sonu röportajlarında değil.
Bu açıklamaların ardından kararını veren federasyon teknik direktörüyle vedalaştı. 20 maçta 12 galibiyet, 3 beraberlik ve 5 mağlubiyetlik karneyle Türkiye'den ayrılan Kuntz'un yerine tanıdık bir yüz geldi. 2 sezon çalıştırdığı Adana Demirspor'u Avrupa Kupalarına taşıyan Vincenzo Montella, Euro 2024 hedefi için Türk futbolunun başına geçti. Vincenzo Montella'nın kulübedeki geçmişi teknik direktörlük kariyeri nedeniyle eleştirilen Kuntz'a göre oldukça zengin. Roma, Fiorentina, Sevilla ve Milan gibi kulüpleri çalıştıran İtalyan ilk kez milli takım yönetecek. Türk futbolunun İtalyan teknik direktörlerle olan mazisi ise tarihi bir ilki barındırıyor. 1952'de Ay Yıldızlıların başına geçen Sandro Puppo, Türkiye'ye 1954'te ilk Dünya Kupası biletini kazandırmıştı. O dönemin ülke futbolunda vazgeçilmez aktörler arasına giren İtalyan çalıştırıcı, 1952 ve 1966 yılları arasında 5 farklı dönemde A milli takımda görev yaptı.